Vitamin D'nin enfeksiyona yakalanmayı, ağır hastalık ve ölümleri önlediğini gösteren araştırmalara her gün yenileri ekleniyor. Bunları sitemde okuyabilirsiniz. D vitamini her yerde bulunan, ucuz ve kasıtlı olarak çok yüksek miktarlarda alınmadığı takdirde son derece emniyetlidir. Ülkemiz şartlarında yazın öğle vakti on beş yirmi dakika güneşlenenlerin bütün kış yetecek kadar D vitamini depolamaları mümkündür. Tıpkı benim yaptığım gibi. Fakat pandemi şartları dikkate alındığında, yani insanların yeteri kadar sokağa çıkamadıkları, güneşlenemedikleri, hareket edemedikleri ve kaliteli gıdalarla beslenemedikleri dikkate alındığında da yaşlılara, altta yatan ciddi kronik hastalığı olanlara D vitamini desteği sağlanmasının da son derece önemli, hatta şart olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi buna itiraz edenler çıkabilir, mümkündür. Onların yapması gereken şey bize D vitamini desteklerinin faydasız ve zararlı olduklarını ispat eden araştırmalar yaparak göstermeleri ve bizi mahcup etmeleridir. Ha, size de şunu da e, hatırlatayım ki D vitamini faydalıdır dediysek de tabii ki vur deyince öldürmeyin. Her şeyin bir kararlı miktarı var.